Kıymetli öğrenci dostum, videoma hoş geldin. Abdurrahman BOZDOĞAN YouTube kanalındasın. iki yüz üzerinde video çektiğim YouTube kanalımda hayatımı anlatıyorum. Ve hala abone değilsen abone olabilirsin. Bu videoyu açtığına göre yüksek ihtimal iki hafta sonra belki de hayatın belirleyecek bir sınava gireceksin. Ya da küçük resmi gördüğünde açtın. E, tam olarak bunu bilemiyorum. Konumuz başlıkta da belli. Mezunu olmakla gurur duyduğum İstanbul Üniversitesi'ni nasıl kazandığımla alakalı. Konuyu size en baştan anlatacağım. Henüz yedinci sınıftayken Türkçe öğretmeni olmaya karar vermiştim. Lisede de onun için öğretmen lisesi okumaya karar verdim. Önce bir buçuk yıl Adıyaman'da, ardından da iki buçuk yıl Hatay'da öğretmen lisesi okudum. Lise birin sonuna geldiğimizde her lisede olduğu gibi alan tercihleri başlamıştı. Her ne kadar okulda o güne kadar pek de sözel sınıf açılmasa da yaklaşık on kişilik arkadaş grubu ve bize destek olan idareci öğretmenlerimizle sözel sınıfı açmayı başardık. Lise iki olunca da İlk bir ay beş ila on iki arasında değişen sınıf mevcuduna rağmen sonradan sonraya altı kişilik bir sözel sınıfımız oluştu. O zamanlar okulumuzda sigaralı öğretmenler odası diye bir oda vardı. Yani bildiğiniz okulun sigara içen öğretmenler için tahsis ettiği özel bir oda. Evet evet yanlış duymadınız. Bildiğimiz okulda sigara içiliyordu. Çok çok daha eskilerde öğretmenler öğretmenler odasında, bizzat normal öğretmenler odasında da sigara içebiliyordu. Hatta hatta benim hatırladığım İlkokulda öğretmenim bizzat sınıfta sigara içiyordu. Neyse, konuyu fazla dağıtmadan asıl konumuza gelelim. Ha işte o sigaralı öğretmenler odasını bozdular ve bize sözel sınıfı diye verdiler. on on beş metrekare içinde ancak altı kişinin okuyabileceği bir sınıf, bir oda. Lise ikiye o sınıfta başladık. Tabi dershane, okul, yurt, ders çalışıyoruz ama asıl ders çalışmaya, üniversite için çalışmaya başladığım zaman lise üç zamanlarını kapsıyor. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Öğretmen lisesinde okuduğum için, öğretmen lisesi çıkışlı olduğum için o zamanlar eğitim fakültesi seçenlere öğretmen lisesinde yirmi puanlık, yirmi dört puanlık bir ek puan veriliyordu. Okul derecene göre. Eğer okul derecen yukarılardaysa yirmi dört puan tekabül ediyordu. Ancak aşağılardaysa on altı on yedi puan veriyordu okul. Ancak bir öz değerlendirme yapacak olursam lise üçteki çalışmamla eğer ek puan olmasaydı ben İstanbul Üniversitesi'ni hayatımda kazanamazdım. Çünkü sözde ders çalışıyoruz ama eve gelişim genellikle gece onu buluyor. Ya dershane oluyor, ya yurda arkadaşlarımın yanına gidiyorum yazılı çalışacağım bahanesiyle, ya halı saha oluyor. Bir şekilde eve gidip de tek başıma ders çalışamıyorum. Neyse, birinci dönem bu şekilde geçti. İkinci döneme geldik. İkinci dönemin başında netlerimin analizini yapıyorum. Ancak netler hala istediğim seviyede değil. Dedim bu, bu şekilde olmayacak. Başlayalım artık. Okulda da zaten fazla bir ders de işlemiyorduk. Genellikle okulda geçirdiğimiz zaman bize kalıyordu. Öğretmenler geliyordu sınıfa, bakıyor biz ders çalışıyoruz. Sınıfta ses seda yok. Herkes testinin başında, çalışma kitabının başında.
Bir bakıyordu siz ders çalışıyorsunuz deyip bizi serbest bırakıp dışarı çıkıyorlardı. Sabah ilk dersle beraber çalışmaya başlıyorduk. İlk teneffüste okulumuzun önüne gelen bir abimiz vardı. Cam, cemekan bir arabayla poğaça satıyordu. O zamanlar Hatay'da biberli diye tabir edilen bir yiyecek de var. Ondan da satıyordu. İlk teneffüs onun yanına gittiğimi hatırlıyorum. üç dört tane falan yediğimi hatırlıyorum. Bayağı acıkıyordum. Üzerine de ayran çekiyordum bir tane. Ardından zille beraber tekrar sınıfa gidip ders çalışmaya devam ediyorduk. O zamanlar adına günlük tuttuğumu, bol bol paragraf testi çözdüğümü hatırlıyorum. O günlüğümü de hala saklıyordum. Ancak deprem olduğu için kitaplığımın sol alt köşesine bir yere koymuştum. Hatta daha önce de videoda göstermiştim bir defa. İnşallah ağır hasarlı olan evimden eşyalarımı çıkartabilirsem o günlüğü de kurtaracağım. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. O gün öğleye kadar, mesela ikinci dönemde özellikle öğleye kadar ders çalışmaya, test çözmeye devam ediyorduk. Öğlen yemek arasına gidiyoruz eve. Sonra tekrar dönüyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkindi gibi okuldan çıkınca eve gidiyoruz. Evde üst, baş değişimi, işte yemek yenecekse yemek yiyoruz ve oradan da dershaneye geçiyoruz. Dershanede yine ders işlemeye devam ediyoruz. Ancak dershane pek, pek de tasvip etmediğim bir durum. Çünkü zaten okuldan yedi sekiz saat ders görüp ardından dershaneye geçiyoruz. Dershanede yine aynı şekilde üç dört saat ders görüp tekrardan eve geldiğimizde zaten hışımız çıkıyor. Yani şu anki aklım olsaydı açıkçası dershaneye gider miydim şüpheliyim. Çünkü gerçekten zaman kaybıymış. Şu an daha iyi anlıyorum. Dershanede öğretmen anlatıyor, sen dinliyorsun. Genellikle pasifsin. İşin kötü tarafı ise şu: kaldığın üç dört saat boyunca ders çalıştığını zannediyorsun. Ancak ders çalışmıyorsun, sadece dinleyici pozisyondasın. Muhtemelen tekrar etmeyeceğin için o gece aklında kalanların yüzde sekseni ertesi güne kalmıyor. Sınıfın ortalaması da düşükse, ki benim bulunduğum sınıfın ortalaması bayağı düşüktü, pek de bir aktif olamıyorsun. Hatta hatta onlar anlayana kadar sen de sıkılıyorsun. Eve gelince de haşat oluyorsun, yatmak istiyorsun haliyle. Ama biliyorsun ki çalışman lazım. Ben yurda, gezmeye ya da halı sahaya gitmediysem, yani eve geldiysem direkt bilgisayar başına geçtiğimi hatırlıyorum. O zamanlar Pentium dört, iki yüz elli altı megabayt falan RAM'i olan, kırk gigabayt hafızası olan bir bilgisayarım vardı. Pentium dört ne diye soracak olursanız o zamanki işlemciler. Hani şu an nasıl i üç, işte i yedi, i dokuz var. O zamanlarda Pentium iki, Pentium üç, Pentium dört vardı. Bol bol oyun oynadığımı hatırlıyorum. G T A Vice City, Counter Strike, online oyun olarak o game oynadığımı hatırlıyorum. altmış altı çift sıfır modelinde Nokia'nın bir cep telefonu vardı. O zamanlar için akıllı sayılabilecek bir telefondu. Ben onu hatırladığım oyun da geliştirmeye çalışıyordum. Özellikle Java platformunda. Neyse işte o zamanlar evimiz sobalı. E, sobalı olduğu için de ben başka bir odada çalışıyorum. Battaniyeye sarılıyorum böyle. Misafir odasında çalışmaya devam ediyorum. Yine o zamanlara ait de hatırladığım ilk şey paragraf çözdüğüm oluyor. Halbuki sadece paragraf değil, edebiyat, ülkeler coğrafyası, işte tarih, Kurtuluş Savaşı, işte ikinci Mahmut. Bunlar da bizi zorlayan derslerdi ama ben genellikle çalışmaya başladığım zaman artık en sıkıldığım konu olduğundan mı bilmiyorum, Paragraf çözdüğüm aklıma geliyor sadece. Saat on bir on iki olunca da yatıyordum. Ancak çoğu zaman uyku problemi çektiğimi hatırlıyorum. Bazen oluyordu ki erken yatayım diye saat sekize dokuzda yatağa giriyordum. Ancak ertesi gün sekize dokuza kadar böyle tavana bakıp öyle beklediğimi hatırlıyorum. Uyumadan, uykusuz bir şekilde okula gittiğimi hatırlıyorum. Yani baya baya on iki saat boyunca öyle tavana bakıp uyumadan vakit geçiriyorum. Ranzam vardı, ikinci katında yatıyordum. Tavana da yakındım zaten. Gerçi o zamanlar değil sadece, şu anda da uyku problemim var. Ne diyor Einstein? Uykusuzluk zeki insanların lanetidir. Kendimizi böyle avutuyoruz işte. Anlamadığım konuları nasıl anlardım? Biraz da buna değinmek istiyorum. Bununla ilgili çok güzel bir tekniğim var. Anlamadığım konuyu yumurta kapıya dayanana kadar tabiri caizse hiçbir zaman bakmazdım, her zaman ertelerdim. Ta ki yumurta kapıya dayanana kadar. O zamana kadar bütün o istemediğim, anlamadığım konuları testini biriktirir, biriktirir, biriktirir. Yumurta kapıya dayanınca, yani bir deneme olacaktır veya yazılım olacaktır, önemli bir sınavım olacaktır. O zaman o biriktirdiğim, o çözmediğim konuyla ilgili testlerin hepsini bir araya getirir ve onlara bir günümü ayırarak sadece onları çözerdim. Bununla ilgili hatırladığım anlatım bozukluğu konusu. Anlatım bozukluğu konusunu hiçbir şekilde anlamamıştım ve onunla ilgili soru bankalarımdaki çıkan soruları da biriktiriyordum. Ve bir gün oturdum, pazar günüydü hatırlıyorum. Oturdum ve sekiz yüz tane anlatım bozukluğu konusunun sorusunu tamamen çözdüm. Ve günümüze kadar da anlatım bozukluğu ile ilgili başka bir problem yaşadığımı hatırlamıyorum. Bunun yanında bol bol deneme yapardım. Deneme yapmayı asla ihmal etmezdim. Sürekli sürekli kendimi dener ve bu deneme olayını, süre olayını halletmeye çalışırdım. Eğer sen de sınavı kazanmak istiyorsan bu süre olayına çok dikkat etmen lazım. Asıl dikkat etmen gereken tavsiye ise sana şu olacak. Motivasyon, motivasyon, motivasyon. Yani motivasyon derken kısaca bir sebebin olmalı. Çalışmak için bir nedenin olmalı. Eğer sebebin, geçerli bir nedenin yoksa yüksek ihtimal sınavı kazanamayacaksın. Eğer motivasyonla ilgili de bir video çekmemi isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü gerçekten öğrenci arkadaşlarımı, öğrenci kardeşlerimi, öğrenci evlatlarımı motive etme noktasında gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum. Yani sizin hayatınızda da muhakkak sizi motive edecek bir şeyler vardır ve onu bulurum. Senin motivasyonun neydi diyeceksiniz. Benim motivasyonum biraz korkuydu. Kazanamama korkusu. Onun üzerine gitmek istiyordum sürekli. Ee, bir de Gazi Üniversitesi'ni kazanmak istiyordum. Neden bilmiyorum ama o dönem Türkçe öğretmenliği konusunda en yüksek puanlı fakülte Gazi Üniversitesi'nin, e, acaba fakültenin adı neydi? Onu bile unutmuşum. Şimdi anlam veremiyorum. Neden İstanbul Üniversitesi gibi bir üniversite dururken, yani aklınıza İlk gelen şey, üniversite denilince aklınıza o İstanbul Üniversitesi'nin kapısı geliyor ya. Yani üniversite deyince aklınıza gelen şey aslında İstanbul Üniversitesi. Ancak benim idealim, benim motivasyonum Gazi Üniversitesi'ydi. Neyse, fazla uzatmadan bir diğer konuya geçelim. Güzel bir konu bu. Soru sormaktan asla ve asla çekinmeyin. Hangi konuyu kim daha iyi biliyorsa bir arkadaşınızı seçin ve o konuyla ilgili o arkadaşınıza soru sorun. Neden öğretmeninize sorun demiyorum? Tabii ki öğretmeninize de sorun. Ancak ben genellikle öğretmenlerime sormazdım. Belli konularla ilgili belli arkadaşlarımı eşleştirmiştim. Mesela ülkeler coğrafyası için Ahmet'i, tarih ile ilgili konular için Mehmet'i eşleştirmiştim, örnek veriyorum. Ve ülkeler coğrafyası ile ilgili soru soracağım zaman Ahmet'i buluyordum ya da Ahmet yanımda olduğu zaman çıkartıp ona soruyu soruyordum. Böylelikle arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde hem boş muhabbet yapmaktan kurtuluyorsunuz hem de konuyu bileninden öğrenmiş oluyorsunuz. Ve en önemli şey de şu: sınavı kazanacağınızı düşünmeyin. Sınavı kazanacağınızı bilin. Yani ikinci bir ihtimal düşünmeyin. Kazanamazsam ne olur düşünmeyin. Her zaman kazanacağınızı düşünerek üç ay sonra sınavdan kurtuluyorum ve üniversiteli oluyorum diye düşünerek kendinizi bu şekilde motive edin. Ben de sınavı kazanacağımı biliyordum. Çünkü denemelerde genellikle derece yapıyordum. Kendimden emindim. Siz de öyle olun. Kısacası ve açıkçası ben elimden gelenin en iyisini yapmadım. Belki de ek puanıma güvendim, belki de durumuma güvendim, belki de gereksiz bir özgüvenim vardı. Ben elimden gelenin en iyisini yapamadım. Ama siz elinizden gelenin en iyisini yapın. Bunun ölçüsü ise yastığa kafayı koyduğunuz zaman vicdanınız zaten cevap verecektir size. Bugün gerçekten çalıştım mı? Bugün gerçekten yeterli oldu mu? Bugün gerçekten başarmak için bir adım attım mı? Yani bu şu demek. Bol bol fedakarlık yapacaksın. Bol bol feragat edeceksin. Bol bol ders başında kalacaksın. Ama emin ol ki işin sonunda bol bol güzel zamanı olan yine sen olacaksın. Videoyu çok uzattım biliyorum. O yüzden hemen ders çalışmaya devam etmenizi istiyorum. Sorularınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi de yorumlar bölümünde bekliyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Eğer sebebin, geçerli bir nedenin yoksa yüksek ihtimal sınavı kazanamayacaksın. Eğer motivasyonla ilgili de bir video çekmemi isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü gerçekten öğrenci arkadaşlarımı, öğrenci kardeşlerimi, öğrenci evlatlarımı motive etme noktasında gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum. Yani sizin hayatınızda da muhakkak sizi motive edecek bir şeyler vardır ve onu bulurum. Senin motivasyonun neydi diyeceksiniz. Benim motivasyonum biraz korkuydu. Kazanamama korkusu. Onun üzerine gitmek istiyordum sürekli. Ee, bir de Gazi Üniversitesi'ni kazanmak istiyordum. Neden bilmiyorum ama o dönem Türkçe öğretmenliği konusunda en yüksek puanlı fakülte Gazi Üniversitesi'nin, e, acaba fakültenin adı neydi? Onu bile unutmuşum. Şimdi anlam veremiyorum. Neden İstanbul Üniversitesi gibi bir üniversite dururken, yani aklınıza ilk gelen şey üniversite denilince aklınıza o İstanbul Üniversitesi'nin kapısı geliyor ya. Yani üniversite denince aklınıza gelen şey aslında İstanbul Üniversitesi. Ancak benim idealim, benim motivasyonum Gazi Üniversitesi'ydi. Neyse, fazla uzatmadan bir diğer konuya geçelim. Güzel bir konu bu. Soru sormaktan asla ve asla çekinmeyin. Hangi konuyu kim daha iyi biliyorsa bir arkadaşınızı seçin ve o konuyla ilgili o arkadaşınıza soru sorun. Neden öğretmeninize sorun demiyorum? Tabii ki öğretmeninize de sorun. Ancak ben genellikle öğretmenlerime sormazdım. Belli konularla ilgili belli arkadaşlarımı eşleştirmiştim. Mesela ülkeler coğrafyası için Ahmet'i, tarih ile ilgili konular için Mehmet'i eşleştirmiştim, örnek veriyorum. Ve ülkeler coğrafyası ile ilgili soru soracağım zaman Ahmet'i buluyordum ya da Ahmet yanımda olduğu zaman çıkartıp ona soruyu soruyordum. Böylelikle arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde hem boş muhabbet yapmaktan kurtuluyorsunuz hem de konuyu bileninden öğrenmiş oluyorsunuz. Ve en önemli şey de şu: sınavı kazanacağınızı düşünmeyin. Sınavı kazanacağınızı bilin. Yani ikinci bir ihtimal düşünmeyin. Kazanamazsam ne olur düşünmeyin. Her zaman kazanacağınızı düşünerek üç ay sonra sınavdan kurtuluyorum ve üniversiteli oluyorum diye düşünerek kendinizi bu şekilde motive edin. Ben de sınavı kazanacağımı biliyordum. Çünkü denemelerde genellikle derece yapıyordum. Kendimden emindim. Siz de öyle olun. Kısacası ve açıkçası ben elimden gelenin en iyisini yapmadım. Belki de ek puanıma güvendim, belki de durumuma güvendim, belki de gereksiz bir özgüvenim vardı. Ben elimden gelenin en iyisini yapamadım. Ama siz elinizden gelenin en iyisini yapın. Bunun ölçüsü ise yastığa kafayı koyduğunuz zaman vicdanınız zaten cevap verecektir size. Bugün gerçekten çalıştım mı? Bugün gerçekten yeterli oldu mu? Bugün gerçekten başarmak için bir adım attım mı? Yani bu şu demek. Bol bol fedakarlık yapacaksın. Bol bol feragat edeceksin. Bol bol ders başında kalacaksın. Ama emin ol ki işin sonunda bol bol güzel zamanı olan yine sen olacaksın. Videoyu çok uzattım biliyorum. O yüzden hemen ders çalışmaya devam etmenizi istiyorum. Sorularınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi de yorumlar bölümünde bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.